Kısa Dalga İşbirliği ile hazırlanan Kapsül Haber'desiniz. Bugün on altı Temmuz Perşembe. Ben Minez Bayülgen. Başlıyoruz. Yaz aylarıyla birlikte Covid on dokuz salgınında yaşanan aşırı rahatlama, Sağlık Bakanlığı ve uzmanlarda endişeye neden oldu. Okulların açılması, kış aylarında kapalı mekan kullanımının artmasının bulaş oranını arttıracağı ve Mart ayından daha büyük bir risk yaşanacağı yorumları yapılıyor. Bu nedenle en az elli günlük bir eylem planı hazırlamak, kış gelmeden bulaşı azaltmak, toplumdaki pozitif oranını düşürmek, sağlık kuruluşlarını kış koşullarına hazırlamak gerektiği ifade ediliyor. Bayramda uygulanacak kısmi yasak ve sonrasında alınacak bir dizi kararın kış aylarına hazırlanmayı sağlayabileceği, aksi durumda ikinci dalganın korkutucu olabileceği belirtiliyor. Uzmanlar İstanbul'daki bağışıklık oranını yüzde on beş ila yirmi civarında bekliyordu. Ancak bu oran yüzde üçte kaldı. Sağlık personelindeki bağışıklık oranı ise yüzde dört civarında. iki bin on altı yılındaki darbe girişiminin yıl dönümünde önceki yılların aksine mecliste özel oturum yapılmadı. Tören meclis bahçesinde düzenlendi. Törene katılmayacağını duyuran C H P ve koruma ekibinde pozitif vaka görülen İYİ Parti lideri Meral Akşener törende yer almadı. C H P'li Engin Altay, salgın bahanesiyle özel oturumun yapılmadığını ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın bu sayede gündeme getirecekleri sorulardan kaçtığını savundu. Erdoğan'ın meclise gitmesinden kısa bir süre önce darbe girişiminde yaralanan yurttaşlar Beştepe'deki on beş Temmuz anıtına yürümek istedi. Polis müdahalesiyle karşılaşan yurttaşlar oturma eylemi yaptı. Grupta yer alanlardan Ufuk Yeğin, karşılarına geçip haklarımızı ver Sayın Cumhurbaşkanı diyeceğimizi biliyorlar. O nedenle bizi engelliyorlar dedi. Meclisteki törenin ardından darbe girişiminde hayatını kaybedenlerin aileleriyle yemekte bir araya gelen Erdoğan, on beş Temmuz mağdurları için toplanan paraların verilmemesi iddiasına değindi. üç yüz kırk milyon lira civarında bir yardım toplanmıştır. Şehadet nedir bilmeyen, emanete hürmet göstermeyen kifayetsizlere kulak asmamanızı bilhassa rica ediyorum. Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş, Melih Gökçek döneminde alınan uçak ve helikopterlerle ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunduğunu açıkladı. Yavaş ayrıca Gökçek yönetiminin aldığı ağaçlarla ASKİ'yi kırk iki milyon üç yüz yirmi dört bin liraya zarara uğrattığını duyurdu. Yavaş'ın ASKİ ile ilgili yolsuzluk sözlerinin ardından A K P'li üyeler Yavaş'ın üzerine yürüdü. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, İstanbul Sözleşmesi ile ilgili bazı maddelere çekince konulması ya da sözleşmenin tek taraflı feshinin sonuçlarının çalışılmasını istedi. İstinaf Mahkemesi, Diyarbakır'ın görevden alınan Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Selçuk Mızraklı'ya verilen dokuz yıl dört ay on beş günlük hapis cezasını onadı. Avrupa Birliği, Covid on dokuz salgını devam ederken sezonluk gribe karşı önlem alınması çağrısında bulundu. Fransa'da Ağustos ayından itibaren kapalı alanlarda maske kullanımı zorunlu olacak. Belçika, bulaşma katsayısının yükselmesi ve vaka sayılarının yeniden artması üzerine kuralları gevşetmekten vazgeçti.
İngiltere'de yapılan araştırma bir milyondan fazla insanın salgın döneminde sigarayı bıraktığını ortaya koydu. Sigarayı bırakan kişilerin yüzde kırk biri birinci sebebin koronavirüs olduğunu belirtti. Pandemi döneminde ihtiyacı olan aileler için yaklaşık yirmi milyon pound yardım toplayan Manchester United oyuncusu Marcus Rashford'a Manchester Üniversitesi tarafından Fahri Doktora unvanı verildi. A B D Başkanı Donald Trump göçmenlerle ilgili yeni bir başkanlık kararnamesi imzalayacağını açıkladı. Trump imzalayacağı kararname ile yeni sistemin yeteneklere bağlı olarak göçmen kabulünü temel alacağını belirtti. Rakibi Joe Biden'ı Çin ve göçmenlik konusunda eleştiren Trump, beni destekleyen sessiz bir çoğunluk var dedi. Trump yönetimi yabancı öğrencilerin derslerin çevrim içi yapılması halinde A B D'yi terk etmelerini gerektirecek uygulamadan geri adım attı. Yunanistan, Türkiye'nin adaların açıklarında doğal gaz ve petrol arama faaliyeti yapması durumunda A B'den felç edecek ekonomik yaptırım istedi. Avrupa Adalet Divanı, Avrupa Komisyonu'nun İrlanda'nın Apple'a sağladığı vergi avantajlarının birlik mevzuatına aykırı olduğu gerekçesiyle Apple'a on üç milyar euroluk vergi avantajını geri ödemesini öngören kararını iptal etti. N B A efsanesi Kareem Abdul-Jabbar, ırkçılığa karşı ayaklanan basketbol dünyası ve Hollywood'un Yahudilere karşı yapılan ırkçılığa da ses çıkarmasını istedi. A K P'nin meclise sunduğu yasa teklifinde istihdamla ilgili düzenlemeler yer aldı. Buna göre bir Temmuz'dan önce kısa çalışma başvurusunda bulunan iş yerlerine kısa çalışmanın sona ermesi ve normal çalışmaya dönülmesi durumunda asgari ücret üzerinden prim desteği verilecek. A B D Uluslararası Ticaret Mahkemesi, Başkan Donald Trump'ın Ağustos iki bin on sekizde Türkiye'den ithal edilen çeliğe yönelik gümrük vergisini yüzde yirmi beşten yüzde elliye çıkarma kararının anayasaya aykırı olduğuna karar verdi. Türkiye'de konut satışları Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde iki yüz dokuz virgül yedi artarak yüz doksan bin on iki oldu. Günün sözüyle kapatıyoruz. Hissedilen sıcaklığın kırk dereceyi bulduğu Adana'da yaşayan Mehtap Çakıcı. Buradan güneşe sesleniyorum, lütfen bizi yakma diyorum.
Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.